Burak Yıldırım demiş ki eline sağlık kardeşim, severek izliyorum. Daha iyi yerlere gelmen dileğiyle yazmış. Ama bu YouTube algoritmasında belirli kişiler, belirli hesaplar ön plana çıkartılıyor. Dedin çok doğru kral. Ne yazık ki elinden tutan olmadı. Maalesef ki olmadı. Fazla büyüyemiyorsun yazmış. Evet, kaldık burada on bin kişi arkadaşlar. Yani on bin kişi şöyle beş bin like atsa var ya. Yani efsane şeyler olacak da canınız sağ olsun, atmıyorsunuz. bin üç yüz like falan atıyorsunuz. Şimdi sesim de böyle kötü geliyor. Bana diyeceksiniz ki ağlıyorsun falan filan diyeceksiniz. Hastayım abi, hastayım. Kusura bakmayın sesimden dolayı. Neyse biz çekilişe geçelim arkadaşlar. Çekilişimiz vardı. Çekiliş sonuçlarını hemen açıklayalım. Çekilişe nasıl katılırsınız onu da açıklayalım hemen. Çekilişe katılmak için kardeşim abone oluyorsun benim kanalıma ve kanalımın tüm bildirimlerini açıyorsun ve ilk bir saat içinde yorum atıyorsun arkadaşlar. Bu kadar basit. Kazanan arkadaşlar her gün açıklayacağım. Yorumlara sabitledim zaten. I D bıraktığın akşam Royal Pass'ını hesap nokta com nokta tr'den uygun fiyata vereceğim arkadaşlar. Hesap nokta com nokta tr'den siz de uygun fiyata U C almak istiyorsanız eğer yorumlara bıraktığım linkten hesap nokta com nokta tr'den uygun ve hızlı bir şekilde U C'nizi alabilirsiniz. Teşekkür ederim. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. Videoya geçelim. İyi seyirler.
İçeriden ses geliyor. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim insanlar. Merhabalar, merhabalar. Ne işliyordunuz siz burada? Hepiniz uzanıvermişsiniz.
Ne haber lan?
Niye vurdun lan adama ayı?
Adam çok yakınlarda bak, beni arıyor bak.
Lan kedi! Lan ne miyavlayıp duruyorsun? Çık lan dışarı. Nedir lan bu? Oğlum niye böyle yapıyorsun ya?
Efendim hoş geldiniz.
Aklın sıra bana tuzak kurdunuz ha?
Bu yiğit babam Altar için.
Dalgaların seslerini duyabiliyordum. Bir kedi gördüm sanki. Evet evet, bir kedi gördüm.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Mekanik abi dokunma.
Beni öldürecek. Kaç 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 kaç. Geliyor. Geliyor geliyor. Ya orospu gibi koşuyor ama gelip öldürecek. Ben ne yapacağım ya? Aha, sıkıştım valla. Ne yapıyor o orada?
İn aşağıya lan.
And his name is John C.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Ne? Anan mı ne anası lan ben? An anam anam. Ananı koyayım senin anan.
Karşıma biri çıkarsa tek yer ha. Pompali var ha.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Kahrol düşman. Al sana bombe. Kör oldum. Kör oldum.
Sakin ol.
Kör oldum.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Görmüyorum.
Bir kedi gördüm sanki. Evet evet, bir kedi gördüm.
Bomba mı atıyorsun sen bana? Bomba atıyorsun.
Geberteceğim Oğuz düşmanını.
Sen kimsin lan? Abuk subuk hareket yapma.
Abi ben bunlardan değilim. Sıkma.
Yuhum gelir. Sokaklarda yatıyor.
Oh my God!
C H P mi vereceğim? M H P kime vereceğim? Kimseye vermeyeceğim. Bana silah lazım, silah. Düşmanı silah yener. Başka bir şey yenmez. Hadi işin rast gelsin.
Sen kimsin lan? Kim kim? Sen kimsin lan? Kim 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 olduğunu söyle bana.
Yuhum gelir. Yuhum gelir. Sokaklarda yatıyor yazık. Yuhum gelir.
Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Seri hırrıyım ben, o nasıl kafa?
Kanka duyuyor musun alt kattaki? Hadi o duyuyor musunuz?
Kardeş ne istiyorsun, sus lan. Git.
Kanka mermim yok, mermim, bana yardım et ya, mermi at ya.
Tamam gel gel, sıkıntı yok.
Gel balkona, gel balkona.
Tamam ama çıkma tamam.
Mermim yok, sıkacak zaten kardeş. Bak mermim.
Tamam kardeş.
Gel balkona gel.
Mermim yok ya.
Neresin?
Mermim yok, mermim. Adam atlıyor.
Tamam gel.
Allah kahretsin, vuruldum ya.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Gel yavrum gel.
Cinayet altmış üç altmış üç.
Bakın.
Suç ve ceza.
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Niye böyle bir nick aldın? Niye böyle bir nick alma gereği duydun ne bileyim. O ne biçim nick lan öyle?
Aha! Oğlum bende panik atak var, ateş etmeyin ya.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
Lan benim bitti. Lan!
Mermisi bittiği için kovalıyor. <laughs> Cinayet.
Ben ota gidiyorum. Gelen varsa gelsin.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Kanka ağaçta baktayım, yardım et ya. Kanka duyuyor musun? Kanka ağaçta baktayım, ağaçtayım ya. Duyuyor musun?
Nerede ağaçta?
Ağaçta, ağaçta baktayım ya kanka, yardım et ya. Bıçak filan at kanka, bıçak filan at. Hala bak. Kanka yardım et ya, gitme ya. Kanka.
Hala ağaçlara bakıyorlar. Diğerine bakıyor işte. <laughs> Ya bunu nasıl vuracağım ben? <laughs> Diğerine bakıyor. <laughs> Kanka ağaçta baktayım, yardım et ya, gitmeyin ya, duyuyor musun? <laughs> Kanka. O, o nasıl bakıştı öyle? <laughs> Allah kahretsin, gördü be.
Geçmiş olsun dedim koçum, ne oldu ya?
Dostum canlandırsana beni.
Atla abi atla.
Hangi sen direkt beni böyle kaldır. Durdur arabayı. Arabayı durdur bir.
Fren tutmuyor abi, fren tutmuyor ya.
Oğlum senin yapacağın işi ya. Bir durdur adamın arabasını ya.
Abi fren tutmuyor ya, fren tutmuyor fren. Şu ağaca çarpayım da bari dursun ya araba. Dur abi. Aha durdu abi.
Kaldır beni.
Neredesin abi, göremiyorum seni ben.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Neredesin abi, göremiyorum seni ben ya.
Bir dayım ebenin kör müsün?
Aa burada mıydın abi ya?
En iyisi sen artık başının çaresine bak. Koca adamsın. Benimle kaldıkça durumun daha bok olacak.
Bir dakika abi, hepinizi şimdi siz satıp kaldıracağım abi, bekleyin abi.
Bombayı anan çok orası seni.
Of.